Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EF butik'ten aldığım şeyleri göstereceğim. Ve odamı düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi bu duvar bomboş bir duvar ve onu EF butik sayesinde güzel bir duvara dönüştüreceğim. İçinden çıkanlara bakacağım ilk öncelikle. İlk öncelikle şöyle bir ayna çıkıyor. Sonra yapraklar çıkıyor. Sanırım dörtlü ya da üçlü. Bir tanesi 3 metre mi 1 metre mi neymiş? Açıklamada yazıyordu. Sonra led ışık. Ve 15'li duvar posterleri. Yani poster diyorum, duvar kağıdı diyorum. Ben şunu çok sevdim özellikle. Ve arkada mandalları var ve ipi var. Şöyle ters tutuyorum. Şöyle bir çerçeve ip var. Evet, şimdi ilk önce <laughs> konuşamadım. İlk öncelikle şu LED'e pil bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, pil bulup geldim ve taktım. Bayağı küçük zannediyordum ben bunu ama bayağı uzunmuş ve bu yönünü sevdim. Woo, evet, güzel. Şimdi ben bunları nasıl yapıştıracağım? Koli bandı lazım yani, değil mi? O yüzden koli bandını da alıp geliyorum ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, koli bandını alıp geldim. İlk öncelikle ben şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada açıyı değiştirdim. Böyle daha iyi görürsünüz diye düşündüm. Ben sarmaşıkları LED'e sarmayı düşünüyorum. Yani bantsız olur hem de. <laughs> Evet. Şimdi ilk önce ama hangisinden başlasam? Şimdi hangisinden başlasam? LED'den başlayacağım. Ucunu ben şu taraftan başlatmayı düşünüyorum. Tabii siz oradan beni göremeyeceksiniz. Ben oradan takıp şuraya kadar getirip geleyim. <laughs> Evet. Geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ledlerle birlikte taktım. Şu an ledler aydınlık olduğu için gözükmüyor. Bir de yakmadım, ondan dolayı gözükmüyor. Şimdi şu posterleri açıp yapalım. Şu duvar için şunu kullanacağım. Sonra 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 ve sonra şunu kullanacağım. Tamam. <laughs> Başlayalım öyleyse. Şimdi şunları alıyorum ben. Ve bant şey yapacağım. Bir sürü sarmaşık kaldı. Çok fazla var içinde. Ben çift taraflı bant kullanmayacağım. Koli bandı kullanacağım. Şimdi ilk öncelikle size kalanları göstereceğim. Şöyle kalan <laughs> şöyle bir şey. Yaprak işte. Sonra benim kestiğim yaprak şuralara asarken. Onu da belki şu şeye yaparım. Çünkü orası boş kaldı bayağı. Bir de benim yani bunu kullanmam ben. Yani bunu kullanmam. Ne bileyim ya. Çünkü odamla uyumsuz bir renk. Aslında odam da lila. Ay şu an saçım çok iğrenç gözüküyor. Evet. Hava o kadar sıcak ki odada pervaneyi çalıştıramıyorum. Klimayı çalıştıramıyorum. Videoda gürültü olur diye. Camlar da açık. Sonra bir de işte çerçeve kaldı. Tabii ben bunun poşetini yırttım arkadaşlar. Bunlar çok güzel film şey gibi kasetleri olur ya, onlara benziyor. AirPods'larım yere düşmüş nedense. Neden yere düşüyorsunuz? Evet, şimdi masama geçelim. Burada ayna çok güzel gösteriyor ve <laughs> zayıf gösteriyor ve çok küçük gösteriyor. Mesela ellerim şu an bebek gibi gözüküyor aynadan. Evet, sileceğim. Öncelikle buradan şimdi ben burayı şey çekimi alacağım. Arka çekimi alacağım. Yoksa böyle <laughs> göremezsiniz. Evet. Arka çekimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum arka kameradan. Şöyle yaptım gördüğünüz gibi telefonum. Buralara dikkatlice bakalım. Burada rate pozitif yazan bir şey var. Super so good yazan bir şey var. İngilizce kıtı oldum ben bu videoda. Sonra böyle etrafına yapraklar döşedim. Burada hashtag adı derin turtay yazıyor. Sonra cool happy falan falan yazıyor. Çok garip. Sonra evet, burada ben. Ay, ben. İşte dediğim gibi burada ayna var. Sonra burada rainbow. Hayır, öyle bir şey yazmıyor. Niye kafadan atıyorum? You deserve you to be happy gibi bir şey yazıyor.
Burada dalga var. Dalga deyip de şunu göstermem peki. Burada yine aynı şey var. EF butik cömertlik yapmış. İki tane <laughs> göndermiş ondan. Sanırım herkes öyle gönderiyor. Burada iki tane el var. Bu duvar halısı var ve bu çok güzel. Duvar halısını almayı düşünüyorum <laughs> ama yer yok. Sonra şöyle bir melekli bir şey var. Ampullü. Şu da çok güzelmiş yani. Şunu çok beğendim. Bir de şu üstteki üçünü çok beğendim. Sonra burada bulutlu var. Burada Angel yazan bir şey var. Sonra şurada led ışıklar var. Tabii şuraya kadar gidiyor da. Sonra kitaplığı şöyle bir şey yaptım. <laughs> Ve burada kutu var. Evet, güzelim kutu. EF butik'in kutusu bu. Ve içinde kalanlar var. Bütün kalanları koydum. Sonra burada iki tane <laughs> ayıcım var. Çocuk bebeklikten kalma. Burada da yastıklarım var. Ve telefonum. Evet, şimdi de ışıkları yakıp göstereceğim size. Işıkları yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışıkları yaktım. Şu anda sabah. Sabah gördüğünüz gibi. O yüzden pek belli olmuyor. Ama sabah olmasına rağmen belli oluyor. Mesela benim şurada bir tane daha ışığım var. Ama tezden almıştım onu. Onu da göstereyim. Ama çok az ışık veriyor. Evet, şu D'leri kaybolmuştu. O ile gitti. Bir tane <laughs> vardı. Mesela bu çok az ışık veriyor. Bakın. Yani böyle bir ışık veriyor. Ama arkamdaki şu ışık daha iyi bir ışık veriyor. Mesela akşam video çekerken çok iyi olur bence. Evet, <laughs> burada yine ben. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle yaklaşayım. Ve videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.